Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için indirimli ürünler çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Simbat'ın dut kurusu var. Bunlar bu şekilde yüz gramlık. Fiyatları on beş liradan on liraya düşmüş. Evet, burada ise dondurulmuş, e, kurutulmuş bu şekilde çilek var. Çilek drajeler, bunlar da şu anda indirimde yirmi dört lira elli kuruştan on altı liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise e, Orvega kakaolu fındık kreması da indirimde otuz iki liradan yirmi bir liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar şu anda indirimli ürünler. Burada ise tava ayırıcı sprey var. Bu şekilde e, göstereyim sizlere. Fiyatı ise yirmi bir lira elli kuruştan on dört liraya düşmüş. Evet, burada ise Destan markasının karbonatı var. E, bunlar da bu şekilde indirimde e, yirmi dokuz lira elli kuruştan on dokuz liraya düşmüş. Bu da e, bir kiloluk karbonat oluyor. Evet, burada ise Fıçı markasının e, salatalık turşusu var. Bu da iki buçuk kilo bu şekilde. E, bu da şu anda indirimde kırk dokuz lira elli kuruştan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise e, iyilik var. E, şöyle göstereyim bu şekilde. Dana iyilik e, kemik suyu var. Bu da şu anda indirimde on altı lira elli kuruştan on iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde indirimler. Evet, Sole markasının ayçiçek yağları da indirimleri devam ediyor. beş litrelik ayçiçek yağları şu anda yüz kırk dokuz lira elli kuruştan yüz kırk dört lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Orkide ayçiçek yağları da indirimde. Bunlar da beş litrelik, fiyatları ise yüz elli dokuz lira yetmiş beş kuruştan yüz kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ee, bir yağ markasının ayçiçek yağları, bunlar da beş litrelik. Evet, bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. yüz altmış dokuz liradan yüz altmış dört lira elli kuruşa düşmüş. Turna markasının pamuk yağı da indirimde. Evet, bunların da fiyatı yüz altmış beş liradan yüz altmış bir liraya düşmüş. Evet, burada ise Abalı markasının ayçiçek yağları var. Bu şekilde bunlar da şu anda indirimde. iki litrelik fiyatı altmış yedi lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise Doktor Oetker'in trileçesi var. Bu şekilde e, bunlar da trileçe yap. Hindistan cevizli var. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunlar da şu anda indirimde yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi üç liraya düşmüş. Bilginiz olsun bu şekilde.
Evet, burada ise ekonomik pirinç e, indirimde arkadaşlar. iki buçuk kilo bu şekilde e, indirimde. Fiyat elli iki lira elli kuruştan kırk yedi lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Dolu dolu indirimler var bu hafta. Evet, burada ise şu anda e, BİM marketlerde Başhan markasının iki buçuk kiloluk pirinci var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da fiyatları on altı lira, pardon otuz altı lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde e, tanesini de sizlere göstereyim. Evet, burada ise e, pasta Veneta spagettileri de indirimde arkadaşlar. Bunlar beş yüz gramlık, fiyatları dokuz lira elli kuruştan sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Pasta Veneta'nın bu şekilde kalem kesme e, makarnaları var. Bunlar da şu anda indirimde. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyatları ise dokuz lira elli kuruştan sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Pasta Veneta'nın e, şu şekilde kelebek makarnası var. E, bir de böyle burgu makarnası var. Bunlar da şu anda indirimde. dokuz lira elli kuruştan sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, e, Safi beyaz toz şekerleri de indirimde. yüz on iki liradan yüz beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise tat küpü toz şekerleri de indirimde arkadaşlar. Bunlar da yüz on iki liradan yüz beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, beyaz Safi toz şekerleri de aynı şekilde, bunlar beş kiloluk oluyor. Bor şekerleri de indirimde. Bunlar da beş kilo, fiyatı yüz on iki liradan yüz beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bor şekerler var. Bunlar da iki litrelik, fiyatları ise kırk sekiz lira, pardon iki kiloluk, e, fiyatları kırk sekiz liradan kırk yedi liraya düşmüş. Irmak markasının toz şekerleri de indirimde. yüz on iki liradan yüz beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise nar, e, bir de kris, e, tat küpü, e, toz şekerleri var. Bu şekilde beyaz safi. Bunlar da şu anda e, kırk sekiz liradan kırk yedi liraya düşmüş. Bunlar da böyle iki kiloluk oluyor. Burada ise Safi küp şekerleri var arkadaşlar. Beyaz Safi. Evet, bunlar da yirmi altı liradan yirmi dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, bor şekerler ve tat küpü şekerler de aynı şekilde fiyatları yirmi altı liradan yirmi dört lira e, yetmiş beş kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, burada ise şöyle ıslak havlular var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. Famil'in e, yüzlü olarak satılıyor. Fiyatları yirmi iki lira elli kuruştan on sekiz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, burada ise Sana klasik böyle paket margarin var. Bu da şu anda indirimde arkadaşlar. on iki lira yirmi beş kuruştan on lira yetmiş beş kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, burada ise Besel şöyle kase margarinler de indirimde arkadaşlar. on yedi lira elli kuruştan on altı lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde.
Evet, burada ise Binvezir markasının beyaz peynirleri var. Şu şekilde e, koyun ve keçi peynirleri var bu şekilde. Her biri üç yüz elli gramlık. Fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruştan kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Binvezir inek e, peyniri var, olgunlaştırılmış. Bu da dört yüz gramlık. Fiyatı elli beş liradan elli iki lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Beysan eski kaşar var bu şekilde. Onu da göstereyim. Bunlar da şu anda indirimde. üç yüz gramlık fiyatı kırk yedi lira elli kuruştan kırk, e, pardon elli yedi lira elli kuruştan kırk yedi lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Ünsal markasının inek peyniri var. Bu şekilde bunlar da üç yüz yirmi beş gramlık. Fiyatları ise elli iki lira elli kuruştan kırk yedi lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, Dost markasının üç kiloluk tam yağlı yoğurtları da şu anda indirimde. altmış dokuz lira elli kuruştan altmış üç lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde göstereyim. Evet, burada ise Ekici markasının mavi küflü krem peynirleri var. Bunlar da iki yüz gramlık, fiyatı yirmi altı lira elli kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise ithal peynirler var. Bu şekilde göstereyim. Çeşitleri şu şekilde olanı da var. Ee, bakalım şu şekilde olanı da var arkadaşlar. Kimyonlu, biberli müfü peynirleri. Bunlar da kırk dokuz liradan otuz dokuz liraya düşmüş. Aknaz Çiftliği rende mozzarella peynirleri var. Bunlar da iki yüz gramlık, fiyat otuz dört lira elli kuruştan yirmi iki lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise yulaf sütü var. Bu da beş yüz milimlik, fiyatı on beş lira elli kuruştan on liraya düşmüş. Milk badem sütlü laktozsuz sütler var. Bunlar da on iki lira, on altı lira elli kuruştan on iki lira elli kuruşa düşmüş. Evet, Destan markasının kabartma tozları da indirimde sekiz liradan yedi lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Evet, közlenmiş biberler var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da şu anda indirimde yirmi dört lira elli kuruştan yirmi bir lira elli kuruşa düşmüş. E, Yudum markasının bu şekilde közlenmiş e, patlıcan da var. Bunlar da on dokuz lira elli kuruştan on yedi liraya düşmüş arkadaşlar. Kornişon turşular var. E, şu şekilde göstereyim. Tat markasının e, altı yüz seksen gramlık fiyatı yirmi dört lira elli kuruştan yirmi lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Melis e, sarımsak turşusu var. Fiyatı on yedi lira elli kuruştan on üç lira elli kuruşa düşmüş. Evet, Hürrem markasının bu şekilde tavuk bulyonları var. Tavuk ve et bulyon fiyatı altı lira yirmi beş kuruştan altı liraya düşmüş. Evet, burada ise Doktor Oetker'in pudingleri var. on dört lira elli kuruştan on iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde.
Evet, burada ise Avşar gazlı içecekler var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da yeşil elmalı. Ee, burada karadut frenk aromalı üzümü. Ee, burada ise şöyle ne, mango ananas. Bunlar şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise yirmi altı lira elli kuruştan yirmi üç lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar böyle altılı olarak satılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, her biri de iki yüz milimlik bu şekilde. Evet, burada ise Niğde gazozları da indirimde. Bunlar da altı yüz milimlik. Her biri iki yüz elli, e, altı adet var. Her biri iki yüz elli milimlik. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruştan, e, otuz dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise e, Serel markasının dut pekmezi var. Bunlar da yirmi altı, kırk liradan e, yirmi altı liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Antebella kakaolu fındık kreması var. Ee, bunun da fiyatı kırk dokuz liradan otuz yedi lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise ilk gün reçelleri var. Ee, bunlar da çilek reçeli iki kilo, fiyatı doksan iki lira elli kuruştan e, seksen altı liraya düşmüş. Evet, burada ise ilk gün vişne reçelleri de şu anda indirimde doksan beş lira elli kuruştan seksen dokuz liraya düşmüş. Evet, burada ise Çaykur markasının organik hemşin çayları var. Bunlar da şu anda indirimde altmış dört lira elli kuruştan elli dört lira kırk kuruşa düşmüş. Etlav markasının bardakları, kupa bardakları da indirimde on bir lira yirmi beş kuruştan on liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Polatex çöp torbaları da indirimde arkadaşlar, yirmili olarak satılıyor. Ee, bunlar büyük boy, fiyatı on dört lira elli kuruştan on iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise orta boy otuz adet var içinde. Ee, fiyatı on iki lira elli kuruştan on lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise küçük boy e, kırk adet var. Fiyatı dokuz lira yetmiş beş kuruştan yedi lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, e, Romstar oda spreyleri de indirimde arkadaşlar, bir litrelik. Fiyatı yirmi dört lira, pardon yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde. Evet, burada ise Palette'nin natürel saç boyaları da indirimde. Fiyatı kırk lira elli kuruştan yirmi yedi lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Aknas markasının tam yağlı beyaz peyniri var. Bu da yedi yüz elli gramlık, fiyatı yetmiş beş liradan altmış beş liraya düşmüş. Evet, burada ise Binvezir markasının eritme peyniri var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, bu da seksen beş liradan yetmiş beş liraya düşmüş arkadaşlar.
Evet, burada ise Dost markasının süzme peyniri var. Bu da bir kilo oluyor. E, fiyatı seksen dokuz lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Bu şekilde e, süzme peynirde de indirim var. Evet, burada ise tereyağı da indirimde. Pervin markasının bir kiloluk tereyağları. Bunlar da yüz altmış beş liradan yüz elli beş liraya düşmüş arkadaşlar. Bir kiloluk e, bu şekilde tereyağları. Evet, burada ise Dost markasının form süzme peyniri var. Bu da bir kilo oluyor. Pardon, beş yüz gramlık. E, fiyatları ise kırk altı liradan otuz dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Lumi markasının onlu e, kağıt mendilleri var bu şekilde. E, bunlar da fiyatı on dört lira elli kuruştan on iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Queen markasının dev havluları var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları ise yirmi altı lira elli kuruştan yirmi üç lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Queen markasının tuvalet kağıtları var. Bunlar da böyle parfümlü on iki adet var. Fiyatları ise yetmiş iki lira elli kuruştan altmış iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise A Plus şampuanlarda indirimde arkadaşlar. Ee, bunlar da altı yüz milimlik. Fiyatları otuz beş lira yetmiş beş kuruştan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş. Böyle farklı çeşitleri var. Hindistan cevizi ve argan. Ee, bu da elma sirkeli ve biberiye var arkadaşlar. Evet, burada pembe olanı var. Onu da bakalım. Ee, biyotin ve kolajen. Ee, burada ise saç kremleri de indirimde A Plus. Bunlar da altı yüz milimlik, fiyatı otuz beş lira yetmiş beş kuruştan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bunun da böyle iki farklı çeşidi var. Evet, burada ise Colgate diş fırçaları da var. Bunlar da fiyatı yirmi dört lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise kedi köpek mamaları var. Bunlar da şu anda indirimde, fiyatı sekiz lira elli kuruştan altı lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Burada ise kedi maması var bu şekilde. Bunlar da dokuz lira elli kuruştan yedi liraya düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.